Ferhat seviyorum lan demiş. Şirin de seviyorum deme göster demiş. Ferhat gitmiş dağa delmiş. Şirin şok, Şirin iptal. Önünüze gelene kardeşim diyorsun. Peki hangisi gerçekten sizin için bir şey yapıyor? İşte bu kardeş yapıyor. İndirim yapıyor. Güzel kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yazıyorum. O kadar çok ne harfi koyma. Aşık sanmasın. Hı. Ya ben seni çok sevdim ya. Burcun ne? İkizler. Ha, ay. Hı. Görüşürüz o zaman. Burak abi. Geri dön be abi.
İstemiyorum, istemiyorum oynamak, anlamıyor musun?
You know what to do with that big fat butt. Wiggle wiggle wiggle. Ya bir şarkı vardı. Böyle ıttır ıttır gidiyordu. Hatırlamıyorum adını ya. Sen bilirsin. Nasıl bilmezsin ya? Of. Şimdi kamerayı burada böyle böyle tutunca hani fena değil. Ama bir de buradan bak. Artık bunu öğrenmenizin vakti geldi. Hey. İncecik oldu. Tam istediğim gibi. Of kalın oldu. Öbürünü de kalınlaştı. Hazırım. İşte karşınızda <laughs> sesiyle tanıdığınız kızın gerçek yüzü. Daş gibi hatun. Hayatım kim o kız? Şu Instagram'da followladı. Evet. Ha? Evet. Böyle sevmiyorum. <laughs> Portakalı soydum. Başucuma koydum. Niye? Gerizekalı mıyım peki ben? Canım nereye gidiyorsun? Ay o kadar makyaj yaptım tabii ki de spora. Heh, tam istediğim gibi oldu. Şimdi öbürünü çekeceğim. Dın dın dın. <laughs> Bazen o kadar çok sıkılıyorum. Garson geldi. Asıl ben geçenlerde video izledim. Deli gibi komik. Hani şey diyordu. Şey diyordu. Ya hatırlamadım ama çok komikti ya. Neyse bari mesaj atayım. <laughs> Aramasana, mesaj atıyorum. Alo. Bak ya online bana yazmıyor ya. <laughs> Ah şuna bak, şimdi de online değil. Ne yapıyor ki acaba? Renkli göz deyince neden akla sadece mavi ile yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk. O tweet'i hemen kaldırıyorsun. Instagram'dan o fotoğrafı siliyorsun. Telefonunu ver bakacağım. Bu kim? Bir ajansım, tanıdığım bir ünlü ya da bu işlerden anlayan bir tanıdığım yok. Hayalimi gerçekleştirmemin sebebi sizlersiniz. Teşekkür ederim. Düşündüğün, aslında olan. Alo, efendim aşkım. İyi geceler mi? Hatta 9:30. Sen kimi kandırıyorsun ha? Bodrum'da olduğunu biliyorum. Osman. Oha. Osman. Az gidelim, muz gidelim, derelere tepelere aşıverelim. Kaftanın tepesinden tavşanlara cıs diyelim. <laughs> Oley. Sonunda. Anne! Seninle havuza girelim mi? Olur. Hadi git bana mayamı getir.
Aslı sofrayı hazırla.
Aa, sen hazırla.
Hayır.
Sevgilim beni bırakma beğenirdin.
Böyle mi?
Böyle mi? Yoksa doğalken mi?
Beni böyle sev, seveceksen olduğum gibi.
Of çok üzgünüm, bari Osman'da teselli bulayım. Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane?
Sonra? Ha anladım. Daha da. Seda. Alo. Bütün sene çalıştım. Arkadaşlarımla daha az görüştüm. Kilo aldım. Sivilcem çıktı. Neden? Takı tasarım mühendisliği tabii.
Follow me, you can follow me.
364 gün. Kandil. Ya inanamıyorum sana. İğrençsin ya. Ay neredeyse seni atıyordum.
Bir imza rica edeceğim lütfen.
Öf, peki kimdi?
Lütfen.
Ay peki.
Hadi kız.
Sen beni kıramazsın. Hatta böyle daha okkalı sıç ağzıma çünkü hiç üzülmüyorum. Ama bir daha yapma olur mu? Selfie. Only me. Sadece ben. <laughs> Bazı kızlar güzeldir. Bazıları popüler. Bazıları da patates. Şirin şirin patatesler. Bunu yapın bakalım. Reklamlarım çıktı. İzleyin bakalım. Ve yiyin. İzleyip yiyin. Of çok acıktım, ne yesem? Double cheeseburger. Geldi. Gerçekten resimdekinin aynısı. Of. Test çok anlamsız yani. Ben zeki olduğumu biliyorum yani. Bu bana yetmez mi? Yetmez değil mi? Neyse. Pişt, trafoya girmişsin. Sana diyorum. Girmedin mi? Hey! Bu ne lo? Vine mesajmış.
Sınav başlamıştır.
But first, let me take a selfie.
Kötü yorum yazan arkadaşların hepsini blokladım ve reportladım. Hayırlı olsun. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Akşam akşam hepiniz uyurken saçmalama gelir bazen. Aslı kantine gidiyorum. Cips mips alayım mı? Allah aşkına mips alma. Lütfen gidip mips al bana. Selam.
Ne güzel bir selam. Anlamı ne?
Selam işte.
Hiç göstermiyorsun.
Ne? Hiç sevgilim olmadı da. Bazı şeylerin olmaması gerektiğini biliyorum. Ama olurlarsa çok mutlu olacağımı da biliyorum. Zaten başıma ne geldiyse bundan geldi. Of bu soru ne ya? La bu ne ya? Lana Del Rey. Summertime, summertime. Kim o?
Sınav.
Gir. 10 yaşında.
Hiç uyumayalım, şeker yiyelim, film izleyelim. Woo! Havalıyız.
16'dan sonra. Sus artık. Bir daha nefes alırsan sen. Beyaz Şov?
Öğlen kuşağına alındı.
Beyaz Şov?
Sabah kuşağına alındı. Artık tutmasa kaldıracağız.
Affedersin, her şeyi götünden uyduruyorsun sonra hissettim diyorsun. Sorsan 6. hissin kuvvetli. Bence sen 6. hissin götün. Dışarıda push-up'la gezen kızlar. <laughs> Eve gidince.
Gitti.
Aa, mesaj geldi.
Kim?
Buluşalım mı demiş. Tamam ya, buluşalım ya.
Aynen. Sevmediğim 3 tane şey var. Online olup cevap vermeyenler, geç cevap verenler, kısa cevap verenler, online olup geç ve kısa cevap verenler. 3'ten fazla olsun. Hey, Instagram, Twitter, Aslı Bekiro takip edin. Onun dışında Smule diye bir program var. Şarkı söylüyorum. Ona da işte beğenen baksın. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kırmızı, beyaz.
Hepinizi akşam caddedeki yürüyüşe bekliyorum. Saatler değişince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı?
Hey, yo, aman, wow. Noel dayı, Abdullah'ı sen de girmişsin kafaya. Tıt tırıt tıt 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 tıt.
Kızlar.
Buradan vurdu, buradan kan aktı.
Erkekler.
Önemli bir şey değil, oldu bitti.
Cadde erkekleri.
10 kişiydiler, emmeli gömmeli geçirdi. Hadi kızım öp amcanın elini hadi. Anne tanımıyorum bile.
Hepsini. Hepsini kızım.
Öp öp, oh tükürük tükürük.
Welcome to India. Na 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 na. Allah aşkına bu şarkının devamını bilen varsa söylesin. Biz kızların en büyük problemi ne biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden?
Bütün bu kadar senin yaptığını yapamam yani. Hiç anlamıyorum. Sevmiyorum.
Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Zır değmez.
Çok teşekkür ederim.
Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gasps> Typing, typing. Aa, online oldu.
Engin bu sabah 3'te geleceğim eve.
Gelme güzelim Aslı'cığım, hiç zora sokma kendini. Akşam böyle saat 5.
İste benden harp çalayım, piyano da çalarım ama gitar bilmiyorum. Aşkım bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask.fm şifreni, kredi kartı numaranı, anahtarını, TC kimlik nonu verir misin? And I will always love you.
Yarın okul var. Bozuldu. Açıp kapayım bari.
Heh. Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Ya nasıl daha fazla okuyacağım? Ya hayat çok zor. <laughs> Of başka yerde iç şunu. Ay ayağıma gelecek. Iy.
Abla yemeğini yesene.
Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemenin ne anlamı var ki? Evet çocuklar, şimdi bunu ispatlıyoruz.
Orospu çocuğu neyin ispatını yapıyor sanki? İnanmıyoruz amına koyayım ya.
Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu?
No, I haven't wined in a while, but I'm always gonna make you smile. You know I love you.
Canlarım, ufak bir kaza geçirdim. O yüzden vine koyamıyorum. Ama sizi seviyorum.
X'i yalnız bırakıyoruz.
Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam 4 adet balkabağı sadece 100 TL. 9.
Büyüyünce öğretmen olacağım.
12. Doktor olacağım. 15. Mühendislik. 18.
Hayırlısı canım ya.
Başarısızlık durumunda Avrupa.
Biz nerede hata yaptık?
Canım Türkiye.
Hanginiz cenabet lan?
Amaç izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım.
Yuh, offside.
Aa! Onu sevse Hasan'la çıkardı, senle değil.
Tabii vine koyamıyorum diye bir vine koymam da bir... Ah, ben ve beynim.
Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin.
Alamayacaksınız. Tada. Yalnız öleceğim.
Aşkım o kız kim? Yok yok, kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sil dedim. Sil dedim beni sil. Memeli mestan. İkimiz de memeli olduğumuz için evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen anlarım.
Sugar up, sugar up, sugar up.
Sanırım bazılarınız bende bilimsel açıklamalar falan yapmamı bekliyor. Üzgünüm. Sadece eğleniyorum. Siz de öyle yapın.
Ben fenomen mi?
<laughs> Hayır.
Ekim'de kozmopolitan mı?
Hayır.
Kıskanmak mı?
Hayır. <laughs> Biri Vine'larıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim.
Götünüzden element uydu.
Hani ayrılınca kendini eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay, ay pardon, erkek mi dedim? Seni seviyorum demek kolay. Asıl zor olan. Şemsi pasa paşasında kırk kolu kırık taş has hos hoş kayısı hoşafı.
Bir kere zayn Müslüman. Gitmek zorunda mısın? Cardozo. Kan benim, damar benim. Ta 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 öldün çık.
Unuttum onu artık, düşünmüyorum bile.
Sonunda kızım ya, bildiğin takıntılıydın.
Evet ama geçti.
Sevindim, ben müthişe gidiyorum. Of, o da işerdi. Kızlar bir buluşmayı anlatırken. Önce belimden tuttu, sonra çekti öptü, çok güzeldi. Erkekler? Takıldık işte ya. Cadde erkekleri. Kanka emmeli gömmeli.
Ya bırak, düşeceğim. Here is a late night wine, sugar, something to ease your mind.
Susadım. Ah, kola.
Saçımı bıraksana annesi. Bıraksana saçımı. Şimdi burcu bıraksana saçımı.
Ne? Merhaba gençler.
Flash çekiyor.
Nejat ben. Anlamışlardır onu zaten.
Bence de.
İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak.
Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım.
Bu arıyoruz. Yavuç Osman. Joson.
Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Aynada ben. Resimde ben.
Hadi bana Ask FM'de soru sorun.
Nerede oturuyorsun?
Hayır sana ne? Sana ne yani?
Ayıp. Yuh.
Hani gel yüzüme söyle. Vine'mış.
English.
Bye.
Italiano.
Ciao.
Türkçe.
Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz.
Hani erkeklere makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim, biliyorum. Yüzüme vurma.
Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyorum.
Bakayım. iPad.
Böyle birini tanıyorsun. Evdeyiz.
Bir bitmedi zaman. Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Sırtlıyoruz. Sizinleyken olmuyor. Ne zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm.
Hey bebek. Of başım ağrıyor.
Ne?
Hayır. Oh, olamaz.
Anne kanserim.
Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. Gece.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim Allah'ım.
Ölüm rejimine başladım. 5 şekerli çayımı 4 şekerli içtim. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de kat merdivenle çıktım.
Şimdi basma bana, şimdi eziyorsun. Kusuruma bakma ben. Na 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 na.
5 liralık şam fıstığı alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ne kadar?
5 lira.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmalama, umurumda bile değil.
Varsa yapsın. Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver, ismini.
Club'da vine koymuşsunuz. Her yer karanlık. Müzik çok yüksek. Hiçbir şey duyulmuyor. Yüzünüz bile gözükmüyor. Sırf gürültü. Süper vine.
Take my breath away. Kelebekler.
Şimdi uçacağım.
Ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodanı topla, kıyafetlerini topla demedim mi?
Demedin anne.
Ha demem mi lazım bir de?
Just gonna stay. Bali'de bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamun aleyküm.
Eline bir...
Tanrım.
O da mı böcek?
Bu yaprak böcek mi? Yaprak böcek. İğrenç bir yerdeyiz. Fildeyiz. Bu da fil adam.
İşte durup dururken İngilizce konuşan kızlar çok mal değil mi ya?
Aslı bırak şu vine çekmeyi artık.
Okay mom. Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya. Kuafördeyim. Şimdi saçlarımı sarı yapacağım.
Bali 15 saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem köpek balıklarından ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dönüş yolunda. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem.
Sivri hazırlıkları.
Dım. Durdum.
Kızlar hapşırınca. Erkekler hapşırınca. Instagram. Gidiyoruz. Merhaba. Yanaklarım pembe. Pembe. Pembe yanak. Bir yanak, iki yanak. Pembe. Uf, çok sıkıldım. Sesteyiz. Sesteyiz.